Seni bu kadar mutlu gördüğüm için çok ama çok memnunum.
Nasıl mutlu olmayayım? O kadar şanslıyım ki. Dünyanın en iyi kocasına ve en harika çocuklarına sahibim.
Yok, asıl şanslı olan biri varsa o da benim. Çünkü eşimi kaybettikten sonra Betüş hem bana çok iyi bir eş hem de çocuklarıma çok çok iyi bir anne oldu.
Bundan hiç kuşkum yok. Betüş her zaman herkes için muhteşem bir yol arkadaşı olmuştur. Benim de her zaman en iyi dostum.
Sahi, ben sormayayım diyordum ama yani merakımı cezbetti. Madem bu kadar iyi arkadaştınız da neden bunca yıl birbirinizi görmediniz? Mesela siz bizim düğünümüze niçin gelmediniz?
Aa, Lara'nın işleri o dönem çok yoğundu hayatım. Biz bir türlü birbirimize ulaşamadık.
İyi de yani şimdi insanın arkadaşını arayıp sormasını engelleyecek nasıl bir işi olabilir ki? Aslında ben bunu her ikinize de soruyorum.
Bunda Betüş'ün bir suçu yok.
Anladım. Aranızda bir şey galiba. Neyse. Yani içimden bir ses bu iki eski arkadaşı bırak kalk işine git diyor. Sizin özel konuşacak şeyleriniz olmalı herhalde.
Sağ ol hayatım, çok düşüncelisin.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hoşça kalın. Diyorum ki siz burada kalın, ben akşama dönünce Betüş'ün kafesine gidelim. Çok beğeneceksiniz orayı.
Ah, çok memnun olurum.
Teşekkürler canım. Hadi iyi işler.
Tamam.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Güle güle hayatım. Güle güle. Oh, nihayet herkes gittiğine göre seninle baş başa konuşabiliriz.
Evet.
Betüş Hanım bir saniye yukarı çıkabilir misiniz?
Ne oldu Firuze?
Betüş!
Bir çıksanız diyorum.
Lara ben hemen dönerim canım.
Ben de size bir kahve hazırlayayım bari.
Tamam canım. Olur, teşekkür ederim.
Betüş! Betüş!
Oğlum ne var, ne oldu?
Ya odamın haline bak.
Ay Cem, ödümü koparttın yani. Ne var odanın halinde oğlum?
Görmüyor musun? Her yer misafir yatağı oldu.
Yapma Allah aşkına. Bir gecelik katlanıvereceksin.
İyi de birazdan Tuğçe gelecek. Ne olurdu sanki Çilek'in odasını hazırlasaydınız?
Ama Cem biliyorsun orası çok küçük.
Ya misafirler burada dinlenince biz Tuğçe ile nerede oturacağız?
Çilek'in odasında.
Sen öyle san. Çilek kendisine yeni arkadaş buldu. Bizi oraya sokar mı sanıyorsun?
Aa, hadi Cem, hiç de öyle değil. Bak Ceren de Çilek'in yanında şimdi, hiç sesleri çıkmıyor, gördün mü?
Betüş! Lara teyze, annem nerede?
Galiba Cem'in odasına çıktı.
Teşekkürler.
Sen Çilek'i tanımıyorsun galiba Betüş. Eline ilk defa bizi sinir edecek bir fırsat geçirdi. Bunu sonuna kadar kullanır.
Yapma Cem, kardeşine haksızlık ediyor.
Betüş, bir şey yapar mısın? Şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Aa, ne oldu kızım?
Ne olacak? Çilek beni odamdan kovdu.
Ben sana ne dedim Betüş?
Tamam, tamam şimdi sakin olun. Hep beraber Çilek'le konuşalım.
Berk, hadi gel. Beraber sihirli oyunlar oynayalım. Hem çıkart şu maskeyi, canavar gibi görünüyorsun.
Kardeşlerinle niye anlaşamıyorsun?
Çünkü onlar benimle hiç oynamıyorlar. Beni ekiyorlar.
Kimse bir periye bunu yapamaz.
Bence de. Ay çok mutluyum biliyor musun? İlk defa benim yaşımda bir peri arkadaşım oldu.
Bence biz senden çok iyi arkadaş olacağız. Hadi söyle, ne oynamak istersin?
Bilmem. Dur bir düşüneyim. Buldum. Gidin başımdan. Ben arkadaşımla rahat rahat oynamak istiyorum.
Çilek, benim hayatım, girebilir miyim?
Gir anne. İkiniz de kıskançlıklarınızdan çatladınız değil mi? Beni anneme şikayet ettiniz.
Evet ettik ama kıskandığımız için değil, beni kendi odamdan kovduğun için.
Evet, senin yüzünden benim de odam oda değil.
Oh olsun size. Bugün odasız kalın da aklınız başınıza gelsin.
Çilek!
Betüş!
Bana bakın. Hepiniz büyüdünüz ve kocaman çocuklar oldunuz artık. Şurada bir arkadaşım gelmiş, oturup iki çift laf edemeyecek miyim? Lütfen biraz olgun olun. Anlayışlı olun, anlaşıldı mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.